Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınıza bir kinetik kum hazırlayarak çıktım. Ev yapımı. Evimizde bulunan malzemelerden yaptım. üç bardak un, bir bardak zeytinyağı, bir bardak irmik. Ondan sonra kumumu hazırladım. Ben bir on on beş dakikadır oynuyorum. Çok zevkli, çok da güzel vakit geçiyor. Diğer oyun hamurları gibi değil, çok çabuk dağılıyor. İstediğimiz şekli verdikten sonra çok çabuk dağılıyor. Çiçeğimizi yapalım. Hop. Çiçeğimizi yaptık. Ondan sonra dağıldı. Elimizde bile hemen dağılıyor. Evde yapıp oynamanızı tavsiye ederim. Ben ilk defa yaptım. Çok zevkliymiş. Çok da eğlendim. Eğlenmenin yaşı yoktur. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.